Ee, müsaade ederseniz tabii.
Buyurun.
Şimdi gençler birbirlerini sevmişler, çıkıyorlar, çıkmışlar. Bizi böyle bir imkan sağladılar, sağ olsunlar. Teşekkür ederiz kendilerine. Ee, şekil olarak da e, bir araya geldik, toplandık. Yani Allah'ın emri, peygamberin kavliyle işte e, kızınızı oğlumuza istemeye geldik. Yani sözlü olarak da söyleyelim size.
Hoş geldiniz.
Şekil olarak da tabii siz söz sizde.
Valla ben kızımın yanlış karar vermeyeceğini bildiğim için Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun, sağ olun. Alkışlayalım o zaman.
Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet.
Güzel, çocuklar da rahatladı şimdi. Şimdi şöyle bir dolaşım geliyor. Evet.
Allah utandırmasın.
Amin.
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 Allah mutluluklar versin.
Allah'ım yollarını açık etsin gençlerin.
Yollarını açık etsin.
Bahtları açık olsun.
Amin.
Hastalığı var, bilmem nesi var, aynen dediğiniz gibi.
Getir ben açayım Mete. Ben de
Ben farklı bir şey yapayım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.